Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu balonların yapımını öğreteceğim. Gördüğünüz gibi birbirlerine yapışıyorlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Birbirlerinden ayrılabiliyorlar. Sıkıp da oynayabiliyorsunuz. Gerçekten hisleri çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimiz sadece bir kapta su, balon ve un arkadaşlar. Bir de balona unu koymak için huniye ihtiyacınız olabilir. Huniniz yoksa benim de burada kullandığım gibi bir huni kullanabilirsiniz. Kendi yaptım onu. Hadi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bu balonların yapımını göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar hemencecik böyle bir balon alıyoruz elimize. Sonra bunu ben şişenin kapağını keserek yaptığım bu huninin ucuna takıyoruz arkadaşlar. Sonra içine un koyuyoruz. Ardından bu şekilde içi un dolu balon oluyor arkadaşlar. Bundan bir sürü yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları suya koyacağız. Kardeşim de bu esnada bana yardım ediyor. Bunları iyice bir suda yıkıyoruz. Ardından arkadaşlar bunları kuruluyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.